Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çok ilginç bir şey göstereceğim size. Öğretmenimiz de ok e, okumamız için ödev verdiği e, kitapta bu şekilde sen hangi çiçeksin diye bir şey var. Sakız Sardunya kitabında son sayfalarda. Burada isminizin baş harfine göre e, çiçek oluyorsunuz. E, ben şuradaki Petunya'yım arkadaşlar. Çünkü benim ismin baş harfi P olduğu için. Soyadımın baş harfi de yine Petunia oluyor. Petunia, Petunia. Burada zaten görüyorsunuz isminizin baş harfine göre hangi çiçek e, olduğunu zu görüyorsunuz. Bu arada kitap gerçekten çok güzeldi. Ben, ben çok beğendim. Her neyse e, bunu bu arada arkadaşım yazdı. Ne yapayım? <laughs> Her neyse yani buradan bakın hangi çiçeksiniz. Yorumlara da yazmayı unutmayın hangi çiçek olduğunuzu.